Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlerle birlikte nasıl intro yapacağımızı göstereceğim sizlere. Bedava nasıl intro yapacağımızı göstereceğim. Fakat e, ilk başta
Yaptıklarım var kanki dön. on liralık benzinle yirmi dakika dön. Bu benim en deli halim. Nikotini bas ciğerimin hali. Ne olacak ki salla.
Panzoid sitesine giriş yapıyorsunuz. Şöyle bir template'imiz var diyelim. Ve template'e girdikten sonra arkadaşlar Open Clip Maker diyorduk. Evet, şimdi buraya geldi. Buradan arkadaşlar yazı yazmak istiyorsanız geliyorsunuz buraya. Mesela game yazıyor ya burada. Yanında Phoenix yazıyor. Buraya geliyoruz abi, şimdi buraya ne alacağız seçiyorsunuz. Mesela ben bir tane şey alacağım. Oyun. Yok yok, ben P C alacağım abi. P C. Bunların katmanları var. P C. Şimdi bu tekstlerin katmanları olduğu için bayağı yazmanız, text yazan her yere yazmanız lazım P C diye. Yoksa aynen şöyle olacak, gördüğünüz üzere altında bir yazı var ve kötü oluyor. Game yazısı gözükmüyor, gözüküyor gibi. P C tekrardan tıkladım. Ve şöyle oldu. Şimdi bakın abi. Gördüğünüz üzere böyle oldu. Evet, şimdi bunu şarkıda ekleyeceğinizi göstereyim ben hemen. Buradan abi audio file'den select diyoruz. Select dedikten sonra buradan e, müzikleriniz var büyük ihtimal. Mesela ben Killa Killa Bang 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 bunu seçiyorum. yirminci saniyeden başlamasını istiyorum.
Playing a fundamental, I wanna run away. It's not secret who you
Evet, gördüğünüz üzere böyle oluyor. Ama şunu şöyle bir ittireyim ben. Kaydedeceğim bunu. Evet, gördüğünüz üzere sonra saniyeyi de buradan ayarlıyorsunuz. Start of the seconds. Buradan istediğiniz saniye ayarlayabilirsiniz. Mesela ben kırkıncı saniye diyorum abi. kırkıncı saniye nasıl? Bakıyorum hemen.
a murderer. I'm a killer, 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 bang, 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 bang.
Evet, gördüğünüz üzere güzel bir şekilde gider abi. Böyle böyle ayarlarsınız. Kolay bir şekilde yapabilirsiniz intronuza bedava hem de. Hiç böyle para vermenize gerek yok introlara. Gidin falan yapmak istiyorsanız bunları silebilirsiniz katmanla işte. Onun yazı değiştirmeyi de göstereyim hemen. Yazının içine giriyorsunuz bir kere. Custom yazan yere. Font şey yazan yere, pardon, font yazan yere. Geldikten sonra istediğiniz yazı tipini seçebilirsiniz. Böyle benim gibi. Sonra bunların hepsine böyle yapacaksınız gene arkadaşlar. Böyle yapa yapa. O olacak işte. Yaptım abi, tamam. Şimdi yaptım. Evet, güzel bir video oldu abi. Tamam, bu videoya kaç like gelirse işte dediğim gibi indirmeyi de göstereyim hemen. Buradan M K V dosyası olarak indiriyor arkadaşlar. Bunu değiştiremiyorsunuz fakat şöyle de dönüştürebilirsiniz. Bunu start video render dediğimizde şuraya arkadaşlar nasıl yapacağınızı da göstereceğim ben. Online video counter. Şöyle abi.
Online video counter şöyle bir sitemiz var. Aşağıda bunun da linkini bulabilirsiniz. Ana sayfa diyoruz. E, video veya ses dosyasını dönüştür dediğimizde dosyanın sesini diyor abi. Dosya seçeceğiz hemen. E, ben mesela hangisini seçeyim? Şuraya video yazıyorum. Video. Video intro nerede? Ha. Bu intro mesela bir tane bunu aç dedim. İşte bu videomuz do, e, şey M P üçe bunlara dönüştürülebilir diye desteklenen dosya formatları bunlar arkadaşlar. İşte böyle yapabilirsiniz kısa bir şekilde bedava beleş intro yapabilirsiniz. Aşağıda verdiğim template çok güzel intro template koymayabilirim, kusura bakmayın. Koyabilirim de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, uzattım bayağı lafımı. Şimdi bunu dönüştürürken son dönüştürdükten sonra Camtasia veya video montaj programlarına atabileceksiniz. Evet, videomu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.